Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hı? Ben senin neden böyle davrandığını çok iyi biliyorum.
Çok şükür. En azından bir şey biliyorsun. Bu hayatta biraz bilgi sahibi olmak iyi bir şeydir, öyle değil mi?
Kapa çeneni. Benimle uğraşabileceğini ve beni de korkutabileceğini düşünme sakın. Senin gibi insanlara hadlerini bildirmeyi ben çok iyi bilirim, merak etme.
Öyle mi? Yani o yüzden mi yeni yıl partisinde kendine bir koruma tutmuştun? Evet, konusu açılmışken. Peki senin o sözde arkadaşın nerede acaba?
Hey, beni dinle. Kulaklarını çok iyi aç, beni dinle ve anlamaya çalış. Eğer bir daha benimle uğraşmaya kalkarsan, seni direkt olarak müdür beye şikayet edeceğim. Bu arada müdür bey de geliyor. Şimdi bile şikayet edebilirim.
Aman tanrım. Muko muko. Gerçekten çok korktum. Dinle arkadaşım. Benim adım Yuvraj Singh Bundela. Ayrıca Yuvraj Singh Bundela hiç kimseden korkmaz. Sen dua et, bugün herhangi bir olay çıkarma havasında falan değilim. Ama şunu unutma, bir daha sakın karşıma çıkma. Eğer çıkarsan kötü şeyler olur. Hadi beyler.
Mukta. E, merhaba.
Merhaba.
E, nasılsın?
Ben iyiyim.
Aa, dün gece büyük baban seni almaya geldi, öyle değil mi?
Evet. Rahat bir şekilde eve gidebildim.
Aa, aman nerede? Onu hiçbir yerde göremedim.
Onunla bir işin mi var?
İşim? Aa, evet, evet işim var. Ondan özür dilemek, hatta ona teşekkür etmek istiyorum. Bizim için çok şey yaptı ve o yüzden...
Kesinlikle. Yuvraj gibilerle başa çıkabilen tek kişi o.
O senin sınıfında, öyle değil mi?
Evet.
E peki okula gelmedi mi?
Aa, hayır, gelmedi.
E, tamam. Aa, ama neden gelmedi? Her şey yolunda değil mi?
Ben nereden bilebilirim Miti? Hem okula gelip gelmemek onun bileceği bir şey.
E, tamam.
Sen neden üzülüyorsun?
E, sadece e, öyle işte.
Miti, ben derse geç kalıyorum. Gitmeliyim. Tamam mı?
Aa, özür dilerim. E, bu Aman'ın numarası değil mi?
Evet Miti, bu onun numarası.
Onu ne zamandır arıyorum ama aramalarıma hiç cevap vermedi. Aa, sende onun adresi var mı?
Evet evet, ben onun adresini sana mesaj olarak yollarım.
Teşekkür ederim. Bir kere daha deneyeyim. Neden telefonunu açmıyor? Ne olabilir ki? Çıkış saatine daha çok zamanım var. Yengemin gelmesi uzun zaman alır. Aman'ın evine mi gitsem acaba? Evet. Evine gidip ona bir bakayım.
Bu Miti nerelerde acaba? Kaç kere aradım, bir kere bile cevap vermedi. Kesin başka bir yere gitmiştir. Ah, özür dilerim.
Evet.
Sen birinci sınıf öğrencisi misin?
Evet, buyurun.
Miti'yi buralarda gördün mü?
Miti diye birini tanımıyorum.
Büyük annem yine beni arıyor. Şimdiye kadar üç kere aradı. Şimdi ne diyeceğim? Alo? Büyük anne?
Surabi, saat geç oldu. Nerede kaldınız?
Aa, şey, Miti, Miti bir profesörden not almaya gitti. İşi biter bitmez döneceğiz. Sen hiç merak etme.
Aa, tamam tamam. Çabuk gelin olur mu?
Tamam. Ee, işi bitince ben seni ararım. Hı? Tanrı'ya şükür. Ben... Ben şimdi Miti'yi nerede bulacağım?
Bakar mısınız? Aman isminde biri buralarda oturuyor ve pizzacıda çalışıyor. Onun evi nerede?
Hemen şuradaki ev.
Şurası mı?
Evet, oradaki ev.
Teşekkür ederim. Aman. Aman. Aman.
Kimse yok mu? Aman! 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 E, bu saate kadar uyuyor musun? E, kalksana. E, saate bak, neredeyse akşam oldu. Aman! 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 Ateşi mi var acaba? Ateşi çok yüksek. Yengem çoktan okula varmıştır. Ama onu da bu halde burada bırakamam ki ben. Onu doktora götürmem gerekiyor. Aman! Aman uyan! Seni doktora götürmeliyim. Aman lütfen uyanır mısın? Gözlerini aç lütfen.
Ateşi yüzünden biraz halsiz düşmüş. Geçecektir, siz kaydını yaptırın.
E, tamam doktor, hemen kaydını yaptırırım. Aa, umarım yakında iyileşir.
Merak etmeyin, öyle ciddi bir durumu yok, tamam mı?
E, teşekkür ederim. Ne yapacağım? Hiçbir şey anlamıyorum. Yengemden on cevapsız çağrı. Mesaj bile atmadım. Anneannem öğrenince bana çok kızacak. Anneannem kimseyle arkadaş olmama izin vermiyordu. Ama şimdi... Aman Tanrım. Şimdi beni sadece sen kurtarırsın.
Madem Miti okula gelmedi, bana neden söylemedin? Yalan söylemenin ne manası vardı Sürabi? Senden bunu hiç beklemezdim.
Özür dilerim büyükanne. Belki olur ya, Miti arkadaşlarıyladır. Bu yaşlarda böyle şeyler olur.
Bu yaşlarda ne olduğunu ben çok iyi bilirim.
Öyle demek istemedim.
İki saat oldu. İki saat. Ve Miti nerede hala bilmiyoruz. İki saatte başına her şey gelmiş olabilir. Biliyorsun değil mi, ben ve Kanha Miti konusunda çok endişeliyiz. Onu her gün seninle gönderiyoruz. Neden? Artık bu kadarı, bu kadarı da çok fazla. Evet, belki sen yaşına verebilirsin. Ama asıl bu yaşta Miti'ye göz kulak olmalıyız. Onu geçmişin gölgesinden korumalıyız ve...
Alo?
Neredesin?
Büyük annemleyim.
Tamam, telefonu ona versene.
Bir saniye.
Kim arıyor?
Kanha.
Ver. Alo?
Büyük anne. Miti eve geldi mi?
Hayır. Gelmedi hala. Telefonuna da ulaşılamıyor. Kim bilir nerede? Kanha, sen okula gidip e, okul civarına bir bak, olur mu? Onu bir ara. Hem orada bir bir çarşı var ya, oraya da bak. Bazen oraya gidip oradan alışveriş yapıyordu. Evet, mutlaka çarşıya gidip onu ara. Ve sonra bana haber ver, olur mu lütfen?
Tamam.
Tamam.
Bugün anneannem bana çok kızacak. Kim bilir yengem ne haldedir.
Affedersiniz.
Aa, affedersiniz hemşire. Ne zaman kendine gelir?
Hiç merak etmeyin, yakında kendine gelir.
İyileşmesi uzun sürmez değil mi?
Merak etmeyin, sürmez. Ateşi var ama ciddi bir durumu yok. Hem siz neden bu kadar endişelisiniz? O sizin arkadaşınız mı? Yoksa sevgiliniz mi? Hmm, görünüşe göre yeni bir aşk sanırım. Güzel güzel. Genç adam çok şanslı.
Abim arıyor. Ne diyeceğim ona şimdi? Anneannem beni öldürecek.
Hadi Miti, aç telefonu. Sanırım karakola gitmem gerek. Miti, şükürler olsun. Özür dilerim abi. Endişelenmişsindir. Bir arkadaşım hastalandı. Onu hastaneye getirdim. Birazdan eve gelirim. Anneanneme söyle, merak etmesin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।